Hedefinizi gerçekleştirirken
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz çeşitli temaslarda bulunmak üzere geldiği Düzce'de gün boyu devam eden programında iş dünyasına da yer verdi. Düzce Mutfak Sanatları Merkezi'nde ilde yatırımı bulunan sanayici ve iş insanları ile buluşan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi.
ana çerçevemizin ve istikametimizin doğru olduğuna inanıyoruz. Orta vadeli programımızın ana çerçevesi bütüncül bir çerçeve. Bir taraftan para politikaları var, bir taraftan maliye politikaları, diğer taraftan yapısal dönüşümler. Bu üç ayağı da içeren bütüncül bir stratejimiz var. Temel amacımız ise enflasyonu aşağıya çekmek, giderek tek haneli rakamlara doğru taşımak. Bunu yaparken büyümemizi, istihdamımızı belli bir seviyede devam ettirmek, bir yandan da ülkemizin yaşadığı en büyük deprem afetinin yaralarını sarmak ve en nihayetinde de bütün bunları niçin yapıyoruz? İnsan için yapıyoruz. İnsanımızın, toplumumuzun sosyal refahını kalıcı bir şekilde arttırmak.
Dünyanın gerçekten zor bir dönemden geçtiğini vurgulayan Yılmaz şöyle devam etti.
Küresel belirsizlik endeksi diye bir şey var. Şu anda hakikaten çok yüksek seviyelerde. Bir taraftan tarife savaşları, bir taraftan jeopolitik gerginlikler, böyle bir dünyadayız. Bir geçiş sürecinde eski dünya artık geride kalıyor. Kurallara dayalı daha serbest bir dünya düzeni diyelim, ciddi anlamda darbe yemiş durumda ve yeni bir dünya şekilleniyor. Bu da belirsizlikleri arttırıyor. Bir taraftan da böyle dönemler doğru politika izleyenler için fırsat dönemleridir. Dünyadaki ülkeler arası hiyerarşi, ekonomik hiyerarşi diyelim, normal zamanlarda çok değişmez. Ancak bu tür dönemlerde, bu tür belirsizlik ortamlarında doğru hareket edenler dünya ekonomik hiyerarşisindeki yerlerini de daha yukarıya taşıyabilirler. Kolay bir şey değil söylediğim ama kamusuyla, özel sektörüyle, toplumun bütün dinamikleriyle bunu başardığınızda, bu belirsiz ortamda öngörülebilirliği yükselttiğinizde, politika setinizi kararlı bir şekilde hayata geçirdiğinizde, güçlü bir liderlikle hareket ettiğinizde bu ortamı avantajınıza dönüştürme imkanınız var.
Son yirmi iki yılda dünya ekonomisinin yıllık ortalama üç virgül beş büyüdüğünü, Türkiye ekonomisinin ise beş virgül dört büyüme kaydettiğini belirten Yılmaz konuşmasını şöyle sürdürdü.
Son yirmi iki yılda dünya ekonomisi yıllık ortalama üç buçuk büyümüş.
üç nokta beş. Türkiye ekonomisi ise beş nokta dört büyüme kaydetmiş. Yani dünya ekonomisine göre her yıl bir nokta dokuz puan daha yüksek bir büyüme kaydetmişiz. Bu bir yıl için çok önemli değil diyebilirsiniz. Ama yirmi iki yıl boyunca her yıl, her yıl, her yıl bunu gerçekleştirmek öyle kolay bir iş değil ve çok çok önemli. İşte bu ülkeler arasındaki farklılık, gelişmişlik farkı da böyle kapanıyor. Siz diğerleri, siz ileriye giderken diğerleri yerinde durmuyor. Herkes hareket ediyor. Onlardan daha hızlı gitmelisiniz ki bu fark kapansın. Nitekim bugün Türkiye ekonomisi geçen yılki rakamlarla dünyanın nominal dolar bazında on yedinci büyük ekonomisiyiz. Satın alma gücüne göre on ikinci büyük ekonomiyiz. iki bin yirmi dört rakamlarını söylüyorum. Geçtiğimiz gün I M F Dünya Ekonomik Görünüm Raporu'nu yayınladı. Oradaki tahminlerin gerçekleşmesi halinde bu yıla ilişkin, iki bin yirmi beş yılına ilişkin tahminlerin gerçekleşmesi halinde dünyanın nominal dolar bazında on altıncı büyük ekonomisi olacağız. Satın alma gücü paritesine göre de on birinci büyük ekonomisi konumuna yükseleceğiz. Avrupa'nın da dördüncü büyük ekonomisi olacağız. İtalya'yı satın alma gücü paritesine göre geride bırakacağız. Öyle görünüyor I M F'nin son tahminlerinde. Dediğim gibi bunların gerçekleşeceği varsayımıyla tabii ki bunları söylüyorum ama artık yılın bitimine de çok uzun bir süre kalmadı. Türkiye bu anlamda iyi bir yolda.
Bu yıl toplam ekonomik büyüklüğümüzün bir buçuk trilyon doları aşmasını bekliyoruz diyen Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz şöyle devam etti.
Kişi başına gelirimizin on yedi bin doları yine aşmasını bekliyoruz. İhracatımızın iki yüz yetmiş üç nokta sekiz milyar dolara ulaşmasını, turizm gelirlerimizin altmış dört milyar dolara yükselmesini bekliyoruz. Bu yıl için hani tahminlerimiz.